17. sure 281. ayet, sayfa. <laughs> Şimdi burada biraz hızlı geçeceğim. Allahü Teala diyor ki İsrailoğullarına şu kararı yazdık diyor İsrailoğulları için. İki kere fesat çıkaracaksınız yeryüzünde ve yükseldikçe yükseleceksiniz. Onlardan birisinin vakti geldiği zaman üzerinize güçlü kullarımızı gönderdik ve bunların evlerinin arasına kadar girdiler. Bu yerine getirilmiş bir vaat oldu. İlk şey, milattan 7 asır kadar önce Buhtun Nasr'ın Kudüs'e girip bütün Yahudileri orada büyüklerini kesip küçüklerini alıp götürdüğü ve Kudüs'ü tamamen yerle bir ettiği bir zaman. Sonra diyor ki ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ وَاَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَاكُمْ اَكْثَرَ نَفِيرًا. Sonra size tekrar gücünüzü iade ettik diyor. Sizin mal ve çoluk çocukla destekledik ve askeri gücünüzü de çok üst bir seviyeye getirdik diyor. İyi davranırsanız sizin lehinizedir ama kötü davranırsanız gene size. Yani size kötülüğü sizden başkası yapmaz. Bu İsrail için de öyledir, Türkiye için de öyledir, hepiniz için de öyledir. Mesela İsrail'in İsrail'den daha büyük düşmanı yoktur. Türkiye'nin de Türkiye'den daha büyük düşmanı olmaz. Hepimizin de kendimizden daha büyük düşmanı yoktur. İyi davranırsan neticesini görürsün, kötü davranırsan neticesini görürsün. Diyor ki ikincinin vakti geldiği zaman yüzünüzü kara çıkarsınlar. Daha öncekilerin girdiği gibi o mescide tekrar girsinler ve hakimiyet kurdukları her şeyi tarumar etsinler diye geleceklerdir. İkincisi de Titus zamanında olmuştur bu ayette belirtilen 70 yılında. Orada bir kısım şeyleri Roma'ya götürmüş. Roma'ya giderseniz orada görürsünüz o eski Roma'nın olduğu yerde. Oranın adı neydi unuttum zaten. Ne Roma diyorlar. Peki aklımda akıllar, şeyler, isimler kalmıyor.
Ondan sonraki ayette diyor ki Allahü Teala asa rabbukum en yerhamakum, belki Rabbiniz size gene iyilikte bulunur. Ve in uttum udna, eğer dönerseniz biz de döneriz. Ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Dönerseniz gene döneriz ne demek? Tekrar gider o Kudüs'te hakimiyet kurarsanız. İşte 70 yıldan sonra işte yeni hakimiyet kurdular. Peki kurdunuz, güçlendiniz. Yine böyle fesada, bozgunculuğa yönelirseniz biz de yöneliriz. Şimdi Gazze'de insanları ölüme mahkum ediyorlar değil mi? Oraya yardım götürenleri de ne yapıyorlar? Öldürüyorlar. Peki İspanya'da bunlar ölüme mahkum edildiği zaman onları kurtaranlar Müslüman değil miydi? Böyle mi teşekkür edilir? Burada bunlar kendi idamlarını, kendi intiharlarını hazırlamışlardır ve bence artık bundan sonra Yahudilerin orada yaşamaları hemen hemen imkansızdır. Üçüncü kez başlarına bu olay gelmek üzeredir. Benim değerlendirmem bu.